Evet arkadaşlar, bu dersimizde Tracert ve Traceroute araçlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Tracert arkadaşlar Windows üzerinde çalışan, Traceroute ise Unix sistemleri üzerinde çalışan bir araç. Hemen normal test işlemlerine geçelim. Tracert bizim şurada hemen ufak bir bilgi var. Aynı işleve sahip bu araçlardan Windows sistemlerde çalışan Tracert, Unix sistemlerde çalışan Traceroute ikisinin çalışma yapısında UDP protokolünün olma esası vardır. Gönderilen paketler bu protokol üzerinden yollanır. Çoğu sistemde bu protokollere karşı önlem alınan geri bildirime komut satırında yıldız olarak gözüküyor. Bu da istenen sonucu vermez arkadaşlar. Hemen bunu normal Windows üzerinde kontrol edelim Tracert aracını. Daha sonra Kali üzerinde de izleyelim arkadaşlar bunu. Pardon, Wireshark üzerinde izleyelim. Hemen buradan ICMP protokollerini görüntüleyelim. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar ping atıyor. TTL değeri görüldüğü gibi artıyor arkadaşlar burada. Şuradan hemen bizim hedef ile aramızdaki, yani habertürk.com ile paketlerimiz habertürk.com'a giderken aradaki bağlantıları burada rahat bir şekilde görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu Tracert Windows üzerinde çalıştığı için arkadaşlar bize daha net bir sonuç getiriyor. Türk Telekom IP adreslerini görüyoruz arkadaşlar. Aradaki yönlendiricileri bu şekilde görüntülemiş oluyoruz. Aynı zamanda burada gönderilen ve alınan paket yapıları da var arkadaşlar. Görüldüğü gibi TTL değerlerinin azaldığını burada görüyoruz. 247'ye kadar azalmış. 256 idi arkadaşlar. Yani 9 tane hop gezmiş arkadaşlar buradan. Bu 9 hop'un da bilgilerine, IP adreslerine buradan ulaşabiliriz. Şuradan istatistik bölümünden conversation bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar buradaki IP adresleri bizim aktif olarak bağlantıya geçtiğimiz IP adresleri. Dolayısıyla bizim paketler giderken bu paketlerle yani bu paketlerin üzerinden yol alıp o şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu da hedef ile aramızdaki yönlendiricilerin sayısını ve IP adreslerini buradan bize ulaştırıyor. Aynı işlemi Traceroute ile Kali üzerinde denersek arkadaşlar, yine şu şekilde hedefimizi yenileyelim. Şunu tekrar çalıştıralım arkadaşlar.
Evet, görüldüğü gibi bizim ping paketlerimiz ICMP protokolünü kullandığı için arkadaşlar onun üzerinden gidiyor. Hemen ilk paket yapısını şuradan inceleyelim. Burada da görüldüğü gibi destination unreachable deniyor. Yani bulunamadı mesajı dönüyor arkadaşlar. Bunların TTL değerine bakalım. İlk önce gönder mesela time to live exit diyor arkadaşlar. Buna bakalım. Bunun TTL değeri bizim ICMP protokolü üzerinde. Hemen ICMP protokol yapısına geliyoruz arkadaşlar. Bizim gönderdiğimiz yapı time to live exit arkadaşlar 11 tip yapısı. Her bir paket üzerindeki TTL değerine bakalım hemen. Time to live şu an 250, 251, 249, 249. Ama Kali üzerine baktığımız zaman arkadaşlar görüldüğü gibi yıldız getiriyor. Yani bu Traceroute aracı arkadaşlar Tracert'e göre daha pasif çalışıyor. Yani bize istediğimiz bilgiyi getirmiyor. Tracert aracı bizim için daha kullanışlı bir yapı. Buradaki IP adreslerine baktığımız zaman sabit bir IP adresi var arkadaşlar. Yani ping'e karşı bu noktada önlemini almış. Yani en azından Traceroute daha pasif çalışıyor bu noktada. Port Unreachable'ın hemen şöyle tipine bakalım arkadaşlar. Tipi 3 görüldüğü gibi. Port bulunamadı. Ancak time to live exited arkadaşlar, onun tipine baktığımız zaman 11 olduğunu buradan rahat bir şekilde görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Tracert ve Traceroute'un genel kullanım yapısı ve amacı da bu şekilde özetleyebiliriz.